GrandeCimbom 1905 YouTube kanalından herkese merhaba. Videoya başlamadan önce beğeni ve abone ol butonuna basmayı unuttuğunuzu görüyorum. Beni kırmayıp abone olup videoya beğeni attığınız için teşekkür ederim. Hazırsanız videoya başlayalım. Bu videoda gündemdeki transfer haberleriyle karşınızdayız. İşte Galatasaray'daki sıcak gelişmeler. İlk habere göre Leroy Sané Galatasaray'ın radarında. Galatasaray'ın Bayern Münih ile sezonun sonunda sözleşmesi bitecek olan dünyaca ünlü yıldız Leroy Sané'yi kadrosuna katmak için harekete geçtiği yazılıyor. 28 yaşındaki futbolcu Alman deviyle yeni sözleşme için görüşmeye devam ederken ayrıyetten güzel bir teklif gelmesi halinde yeni bir kulüpte kariyerini sürdürmeye sıcak bakıyor. Bayern'la bu sezon 20 resmi maçta 5 gol ve bir asistlik performans sergileyen Sané, Galatasaray'ın transfer listesinin en üst sıralarında yer alıyor. Başkan Dursun Özbek'in bu transferi çok istediği ve sezon sonunda bonservis bedelinin ödenmesinin planlandığı şekilde yapılması konuşuluyor. Eski oyuncumuz Mario Lemina Galatasaray'a geri mi dönüyor? Galatasaray eski oyuncumuz Mario Lemina için Suudi Arabistan ekibi Al Shabaab ile transfer yarışına girdi. Wolverhampton'da kadro dışı bırakılan ve bireysel çalışmalar sürdüren 31 yaşındaki orta saha oyuncusu Gabriel Sara'nın sakatlığı sonrasında Galatasaray'ın radarına girdi. 2009-2020 sezonunda sarı kırmızılı formayı giyerek taraftarın sevgilisi haline gelen Lemina'nın uygun bir bonservis bedeliyle yeniden takıma kazandırılması gündemde. Ancak bu transferde Fatih Terim'in yönetimindeki Al Shabaab'ın da devrede olduğu belirtiliyor. Dünyaca ünlü defans oyuncusu Milan Skriniar Galatasaray'a çok yakın. Tuttosport gazetesinin haberine göre Inter'den PSG transfer olan Milan Skriniar Galatasaray'a kiralık olarak transfer olmaya çok yakın. PSG ile maaş paylaşımı konusunda görüşmeler devam ettiği ve Mauro Icardi ile Lucas Torreira gibi eski takım arkadaşlarının Skriniar'ı ikna ettiği ifade edildi. Eğer bu transfer gerçekleşirse Sarı Kırmızılılar Osimhen transferindeki gibi bir fırsat transferine daha imza atmış olacak. Yabancı kontenjanında kritik süreç. Galatasaray'da ara transfer dönemi hazırlıkları devam ederken yabancı kontenjanında yer açmak istiyor. Takımdan ayrılmak isteyen isimler arasında Victor Nelsson ve Hakim Ziyech öne çıkıyor. Nelsson'un şartı ilk 11 garantisi. Teknik direktör Okan Buruk ile görüşen Danimarkalı stoper Victor Nelsson, eğer ilk 11'de oynayamayacaksam gitmek istiyorum diyerek açık bir mesaj verdi. Bu gelişme üzerine teknik heyet Nelsson'un transferine onay verdi. Hakim Ziyech maddi çıkmazda ve Napoli'nin radarında. Faslı yıldız Hakim Ziyech, Al Fateh ile sözlü anlaşmaya vardı. Ancak Galatasaray'dan ayrılmak için tüm alacaklarının ödenmesini istiyor. Bununla birlikte İtalyan basınından gelen yeni bir iddia, Ziyech'in Avrupa'daki taliplerinin olduğunu ortaya koydu.
İtalya'nın yüksek tirajlı gazetelerinden La Gazzetta dello Sport, Napoli Teknik Direktörü Antonio Conte'nin transfer döneminde Hakim Ziyech'i kadrosuna katmak istediğini yazdı. Haberde, Kvaratskhelia'nın PSG'ye gitme isteğinin arttığı bir dönemde Conte'nin Gürcü Yıldız'ın yerinin boş kalmaması için Faslı futbolcuyu düşündükleri ifade edildi. Videomuzun sonuna geldik. Galatasaray'da hareketli bir ara transfer dönemi bizi bekliyor gibi görünüyor. Gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Abone olmayı, beğenmeyi ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. İzleyen herkese.